Bu hafta YouTube'a düzenli olarak video atmaya başlamamın birinci senesi. Yani bundan bir sene önce YouTube'a düzenli olarak video atmaya karar verdim ve her pazar YouTube'a bir video yükledim. Ve bu videolarımın içerikleri genellikle bilim, sanat, tasarım veya teknoloji videoları. Bu bir yıla başlamadan önce kendime iki tane hedef koydum. İlk hedefim bin aboneyi geçmekti. İkinci hedefim de YouTube'dan para kazanabilir bir hale gelmekti. YouTube'a bir sene önce başladığım zaman iki yüz kadar abonem vardı. Bir sene içerisinde tam bin, belki binden biraz fazla abone elde etmeyi başardım. Ve beni takip etmeye değer bulan kişilere teşekkür ediyorum. İkinci hedefim olan YouTube'dan para kazanma olayı ise yine tam bir sene olmasına yakın başladı. Ee, şu anda YouTube'un şöyle bir politikası var. bin aboneye geçmeniz gerekiyor ve dört bin saat izlenme almanız gerekiyor. üç yüz altmış beş gün içerisinde, yani bir yıl içerisinde dört bin saat izlenmeniz gerekiyor. Ben bu dört bin saati tam bir yılın dolmasına yakın tamamladım ve şu an YouTube'dan para kazanmam açıldı. Ancak şöyle bir sorun var. En azından benim gözümde böyle bir sorun var. Videolarımı yüz yüz elli civarında insan izliyor ve bir yıldır YouTube'a harcadığım emek sonucunda hala YouTube'a attığım videolarımın yüz, yüz elli, iki yüz civarında izleniyor olması biraz can sıkıcı. Bu da aslında benim motivasyonumu büyük ölçüde düşürüyor. Çünkü bir bilim videosu çekip ona üç günümü ayıracağıma daha sıradan normal bir video çekiyorum ve bir günümü ayırıyorum. O da yüz elli izleniyor, bu da yüz elli izleniyor. Aynı zamanda hazırladığım videolarıma yorum gelmiyor. Yani sanki kendim hazırlıyorum ve kendim izliyorum gibi bir şey. Ve bunu, bunun bir yıldır olması gerçek anlamda can sıkıcı. Ve bir diğer sorun. Benim gibi en azından kendime benzettiğim ya da onlara benzediğimi düşündüğüm kanallardan yüz bin abone özel videolarına baktığım zaman şunu fark ettim. Bir yıl dolmadan hepsi yüz bin aboneye ulaşmış. Bu benim canımı daha fazla sıkan ikinci durum. Yani nerede hata yaptım diye düşünüyorum. E, düzenli olarak video yükledim. Daha mı fazla yüklemeliydim bilmiyorum. Daha mı uzun videolar çekmeliydim bilmiyorum. Çektiğim videolar hakkında TikTok'ta, Instagram'da paylaşımlar yaptım. YouTube Shorts'larda paylaşımlar yaptım. Sosyal medyayı olabildiğince verimli kullanmaya çalıştım. Ancak bir yıl içerisinde tamam hedefime ulaştım. Tamam para kazanmam da açıldı ama o kadar komik bir rakam ki. Yani bir yıl boyunca ben bu videoları çekmeye uğraşacağıma bir yıl boyunca yere bakıp yürüseydim muhtemelen daha fazla para bulurdum. Hal böyle olunca ben de bu sene video atmayı biraz aksattım.
Çünkü kim fark edebilir ki dedim. Bakalım birileri fark edecek mi dedim daha doğrusu. Ve hiç kimse de fark etmedi. Ne hiçbir arkadaşım fark etti, ne herhangi bir takipçim fark etti. Hiç kimse fark etmedi ve bu da biraz üzücü. Çünkü ben bir yıldır düzenli olarak video atıyorum ve bir Allah'ın kulu bence merak edebilirdi ama hiç kimse merak etmedi. Üzüldüm. Neyse. iki bin yirmi iki yılı için kendime iki hedef belirlemiştim. Bu hedefleri kendimce başardım. bin aboneyi geçtim ve YouTube'dan para kazanmam açıldı. Ancak iki bin yirmi üç için iki bin yirmi ikideki hedefimi devam ettirmeyeceğim. Çünkü belli ki bu hedefim bir yere kadar beni getirdi. Bundan sonra daha farklı bir hedef belirlemeyi düşünüyorum. İlk olarak bunu size sormak istiyorum. Benden nasıl içerikler bekliyorsunuz? Sonuçta ben burada dükkan sahibiyim. Siz de müşterisiniz. Benim dükkanımı işletebilmem için sizlerin dükkanıma gelmesine ihtiyacım var. Yani beni izlemenize ihtiyacım var. Bu yüzden size soruyorum. Benden istediğiniz ya da videolarımda gördüğünüz hata veya sen şu yüzden gelişemiyor olabilirsin dediğiniz bir yorumunuz varsa lütfen yorum bölümüne yazın. Eğer bu videoya da yorum gelmezse, yani yine kendim anlatır, kendim dinlersem artık kendimce yeni taktikler üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Bunlar Instagram ve TikTok videolarına daha fazla ağırlık vermek, daha fazla YouTube Shorts videolarına ağırlık vermek, bu sayede daha fazla takipçi elde edebilmek ve belli bir takipçi kitlesine ulaştıktan sonra normal ana videolarımı atmaya devam etmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda her pazar e, videomu yetiştirmem lazım diye kendimi sıkıştırmak yerine oturup videomu hazırlamaya başlayacağım ve videom bittiği zaman YouTube platformuna yükleyeceğim. Yani ille her pazara sıkıştırmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Ve ben videolarımı kendi merak ettiğim konular üzerinden seçiyordum. Türkçe olarak bu şekilde bir video hazırlanmamış olmasına dikkat ediyordum. Yani benzersiz videolar çekmeye çalışıyordum. Ancak YouTube'da işlerin böyle yürümediğini fark ettim. Biraz daha popüler konulara ağırlık vereceğim. Çünkü insanlar popüler konuları izliyor. Yani bundan sonra özgün değil de popüler konular üzerinden video hazırlamaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi benim daha fazla takipçiye ihtiyacım var ve bir yerde hata yapıyorum ki bir yılda bu kadar az geliştim. Bu söylediğim şeyler kesinlikle yanlış anlaşılsın istemem. Tabii ki bin küsür abone az bir abone sayısı değil. Tekrar beni takip etmeye değer bulan herkese teşekkür ediyorum. Ancak benim bu YouTube mecrasında hayatta kalmaya devam edebilmek için daha fazla takipçiye ihtiyacım var ve videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasına ihtiyacım var. Ve nerede hata yaptığımı anlayabilmek adına iki bin yirmi iki yılında kendime hedef koyduğum her hafta pazar bir video Hedefini iki bin yirmi üç yılında değiştiriyorum. Dediğim gibi fikirleriniz, düşünceleriniz varsa, şurada yanlış yapıyorsun, şurada doğru yapıyorsun dediğiniz şeyler varsa tüm yorumlarınıza cevap veremesem de hepsini okuyup dikkate alacağım. Tekrar beni takip etmeye değer bulan herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer ki seneye kadar, yani iki bin yirmi dörde kadar kanalımı gerçek anlamda geliştirip YouTube'dan gelir elde etmeye başlayamazsam maalesef ki bırakmam gerekecek. Çünkü hayat bir yerde artık hayata başlamak gerekiyor. YouTube'a bir yıllık yatırım yaptım. Bu yatırımım zamanım oldu. Bir yıl daha çabalayacağım ve eğer bir yıl sonra gerçekten büyük kitlelere hitap etmiyorsam hala ve YouTube'u kendime bir gelir kapısı yapamadıysam maalesef ki bırakmam gerekecek. O yüzden videolarımı paylaşarak, videolarıma yorum atarak, videolarımı beğenerek, beni takip ederek bana destek olmanız beni çok mutlu edecektir. Tekrar beni takip etmeye değer bulan herkese çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum yapmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.